Nedir bu aziz Türk milletin çektiği çile ya? Yani hep kötü, hep e, eleştirilen, hep hata yapan, hep katleden, hep zulmeden. Ya nedir ya işte Ermeni sorunuydu, işte tırnak içinde Arap sorunuydu. Yani say say bitmez.
Bu aziz ekmek, nanı azize ne oldu?
Üzerimize bu kadar geliniyor. yirmi dört Nisan.
Bu su gibi aziz ol denilen hmm. suyumuza ne oldu? Allah bizi topraktan ve sudan yarattı. Çünkü suyumuz bozuldu.
Hmm, bu da güzeldi.
Toprak kanser oldu. O Ermeni'de, Rum'da, Rus'ta, Arap'ta, Türk'te, Kürt'te, Farisi'de, Çinli'de hepimiz aynı topraktan ve sudan yaratıldık. Ve hepimiz masum çocuklar olarak dünyaya geldik. Sonra bir bebekten bir katil ürettik. O şeytanın dostu oldu. Şeytan damarlarımıza girdi. Biz insanoğlunun ve bizi bize düşman etti. Biz insanlar birlik olup şeytanın işbirlikçilerine karşı hep birlikte, haksızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun, mazlumun yanında zalime karşı durmadığımız için kardeş kardeşi öldürdü. İnni küntü minez zalimin. Biz mazlumlardan yana bir ümmet olalım. Alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmetiyiz. Zalimlere karşı birlikte duralım. Davetimizin bu olması gerekir. Yoksa belli zulüm ve günahları cinsiyetine bakarak, etnisitesine bakarak bir etiket olarak insanların alnına yapıştırırsak bu, bu oyunlara gelme anlamına gelir. Şeytan zaten bunları bir kan davasına dönüştürmek istiyor. Ama biz ilahi kelimetullah için, Allah adını yüceltmek için, hak namına, haksızlığa ölmem, ölsem tapamam anlayışını ihya etmezsek bu hep olacaktır.
Ölsem tapamam.
İnsanlar günah keçisi arayacak ve bir cinayetten yeni cinayetler üretmek için şeytan onların kulaklarına fısıldayıp duracaktır.
Ve yaralarımızı kaşıyacak, kanatacak falan.
Tabii yani Osmanlı'yı her şeyle reddediyorsunuz.
E, Osmanlı'da bu haltı yiyenler Talat ve Enver Paşa.
Hmm.
İttihat Terakki'nin suçunu, yani darbecilerin işledikleri cinayetin faturasını niye bana çıkartıyorsunuz? Bu İttihatçılar İngilizci ve Fransızcı değil miydi? Almancılar değil miydi? Peki Ermeni çetelerinin arkasındakiler kimlerdi? Yine onlardı.
Aynen.
Ona ikisini daha ekleyeceksin.
Fransızlar,
Yani İngiliz, Fransız, Alman, Rus ve Amerikalılardı.
Rus,
E peki niye gerçekleri konuşmuyoruz? Hem Ermeniler hem Türkler için söylüyorum. Hmm. Ermeni soy sürümünü kim yaptı? O, evet, İttihat Terakkiciler yaptı.
darbeciler mi yaptı? İttihatçılar.
Peki Ermenilerin içindeki o Müslüman mahallelerini basanların ellerindeki silahlar, sırtlarındaki elbiseler, sırtlarını dayadıkları kimlerdi? İngilizler, Fransızlar, Amerikalılar, Ruslar. Niye söylemiyoruz? Ben baba tarafından Maraşlıyım. <clears throat> Anne tarafından Osmaniyeliyim. Bizim o bölgeler Fransız işgalindeydi. Ermenilerden o, bakın masum halk Halep'e doğru sürüldü. Ve oradan geçerken de bunlar normal zamanlarda bir tehditle karşılaşmadılar. Sürülmelerinin sebebi onları suçlu oldukları için değil, içlerindeki hainlerin İngilizler, Fransızlar, Ruslar işgal kuvvetleriyle işbirliği yapması karşısında kendilerinden olmayanları
Hı hı.
karşı bir düşmanca tavır içine girdiler ve Osmanlı'nın, bakın önce İttihat Terakkicilerin bu yanlış politikası dedim, bu soy sürümü.
Hı hı.
Çünkü o soy sürümün içinde onları sürüp topraklarına el koyma, zenginliklerine el koyma oyunu da vardı. Ama bu sürgünün gerçekleşme sürecinde siyaset kendi içinde toplumda çatışmaya yol açmaması için ben çok iyi biliyorum bizim bölgemizde bazı kişiler o Ermeni aileleri güven içerisinde gidebilmeleri için onlara yiyecek de vermişler, iaşe de vermişler. Yani e, ya da o gidenlerin bir kısmı daha sonra geri geldi. Hepsi hain olarak suçlanamaz. Burada dikkat edilmesi gereken bir diğer hususta Sürgüne gönderilenler, bakın bu ceza sürgünü değil, Osmanlı'nın o günkü şartlardaki acziyetinden kaynaklanan, onları kendi topraklarında muhafaza kabiliyetini kaybedince nereye gönderiyor? Elin ülkesine mi sürüyor? Benim dedem doğduğunda bizim nüfus kayıtlarımız, tapu kayıtlarımız Halep'teydi.
Hmm. Biz gelmişiz Osmaniye'ye.
Yani e biz Osmaniye'de yaşıyoruz, Maraş'ta yaşıyoruz. Hmm. Gönderilen yerine bu mecburi iskana tabi tutma politikası. Hmm. Ben senin güvenliğini burada sağlayamıyorum.
Gel buraya.
Sen de içindeki ha- hainleri teslim etmiyorsun. Hmm. İçindeki hainler seni de tehdit ediyorlar. Ben bu çatışmanın içinde yer almayanları, ama bakın burada adil davranmadı bu İttihat Terakki'nin işbirlikçileri. Hmm. Osmanlı'da tehcir politikasını örgütleyenlerle Ermenileri Müslüman halka karşı kışkırtanlar aynı ülkelerdi. Beni deli deli konuşturtma şimdi.
Aynı klikler.
Şimdi burada bir Ermeni-Türk düşmanlığı üzerinden hala Amerika'sı, İngiltere'si, Fransa'sının fitnesiyle hmm. bizimkilerin illa ona cevap vereceğiz diye İttihat Terakki cuntasının zulmünü görmezlikten gelemez. Bir soysürüm vardır. Bunun meşru olan kısmı güvenliği sağlanamayan insanların, toplulukların güvenli bölgelere sevkiyle ilgilidir. Bu meşrudur.
Hmm.
Ama bunu bahane ederek onların mal ve mülklerini eline geçirmek isteyen hainlerin zulmünü de ayrıca not etmek lazım. Onun için Allah bize ne dedi?
Adil şahitler o.
Ah işte.
Hmm. Peki onu da ekleyin. Ee, Ermeniler de işte oradaki çeteler kim silahlandırdı, kime silahlandırdı, kimi katlettirdi?
Müslümanlara, onlar çok açık. İngilizler, Fransızlar, Amerikalılar ve Ruslar. Hmm. Hem onlar Ermenileri kullandı, hem Ermeniler onları kullandı. Bakın hmm. hem onlar Ermenileri hem de Ermeniler onları kullandı.
Anladım. Yani diyorsunuz ki
Biz zulme karşı olalım, adil şahitler olalım.
yani
Bugün Türkiye'de yüz binlerce Ermeni var. Yani bu memleketten bütün o ağır şartlara rağmen bu ülkeyi terk etmeyen Ermeniler de var. Ve bu millete önemli hizmetleri, Hamparsum, herkes müzik çalıyor falan filan. Hmm. Hamparsum Efendi'yi bilmezler. Niye bilmezsiniz? Ve bu birçok Dolmabahçe Sarayı'nı kim yaptı?
Yıldız Camii'ni kim yaptı gibi birçok
Kim yaptı? Yani siz yaptırdınız. Onlar gelip zorla camide yapmadılar. Siz sipariş ettiniz. Onlar buraya hizmet ettiler, gitmediler.
taş ustaları Ermeni.
Ve hala da gittikleri ülkelerde bir kısmı İstanbul deyince gözü yaşarır.
Niye bunu görmüyoruz? Bu bir Ermeni ya da Türk düşmanlığı şeklinde sürmemeli. Hep birlikte zalimlere, işbirlikçilere, hainlere karşı birlikte hayır demesini bilmeliyiz. Birileri bizim kanlarımız ve gözyaşlarımız üzerine kendilerine servet ve iktidar üretmek istiyorlar. Ermeni Patrikliğini kuran kim? Ermeni birliğini sağlayan kim? Alparslan'dır. Anadolu Birliği'nde Anadolu halklarının kendi kültürleriyle, kendi inançlarıyla yaşamasının ilk hukuki güvencesini Ermeni Patrikliği'nin Ermeni tarihinde yazar bunları. Kabileler halinde birbirimizle uğraşırken Müslüman beyler bizi kendi içimizde bir millet olarak tanımladılar. Yerleşik düzene geçtik dediler. Fatih Sultan Mehmet de İstanbul'a geldiğinde Ermeni dini birliğini, birlik kilisesini kurdu. Niye bunları tarihimizde yazmıyoruz? Bu suç Cumhuriyet hükümetlerinin suçu. Bugünkü hükümetin de suçu. Niye gerçi övünmek ya da dövünmek tarih değildir. Tarih övgü ya da sövgü kitabı değildir. Tarih bir toplumun ortak hafızası ve tecrübeler birikimidir. Onun için bizim yeniden aklımızı başımıza toplamamız lazım. Fransa'da Ermeni e, arşivi var ama Türkiye'de yok. Niye?
Yok mu?
Yok. Hangi üniversitede Ermeni Dili Araştırmaları Merkezi var?
Ha, o, o çap, o çapta mı?
Ermeni e, arşivlerini topluyor. O Ermeniler kendi zekatlarını, onların e, öşür dedikleri, niye onları doğru düzgün legal ve vergi matrahından düşerek harcayamıyorlar? Niye kendi e, ruhbanlarını kendi ülkelerinde yetiştiremiyorlar? İthal, yerli ve milli yok. İthal malı papaz kullanıyorsunuz.
O dediğiniz ülkeler ve Batı bunu istemez zaten.
Olmaz. Ha istemiyor.
Türkiye'de Ermenilerle Türkler Osmanlı döneminde ve ondan öncesinde ta Sultan Alparslan'dan gelen o gelenek üzerine yaşasın istemiyorlar.
Biz niye yapmıyoruz?
Bunu istemedikleri için Osmanlı'yı yıkan İttihat ve Terakki Ermenilere de bu bağlamda o söylediğiniz,
E tabii bak Yahudilerle beraber çalışan Pakradunlar da var.
evet, onları da konuşun.
Niye konuşmuyoruz? Kızılbaşların içerisinde Ermeniler var. Niye konuşmuyorsunuz? Kendilerini Kızılbaş diye tanıtmış. E, ya, e, bakın e, peki Müslüman Ermeniler de var.
Aslında kripto. Onlar var, evet.
Sen de tanıyorsun.
Evet.
Bunlar beş vakit namazlı. Allah'a, Resulüne ve kitaba iman edenler ve Ermeni soyundan gelenler.
Tabii kardeş.
Evet. Niye bunları konuşmuyoruz?
Tabii çıkıp H D P'li bir e, milletvekili, Diyarbakır milletvekili Ermeni soykırımı tanısın diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tutup bir teklif falan verirse tam da yirmi dört Nisan, yani bunlar bunlar provoka, ha onu diyorum işte.
Bakın bunlar barış girişimi değil. Bunlar, bunlar kışkırtma. Bunlar kışkırtma. Bakın ama bu kışkırtmayı e, Ermeniler şu katliamı yaptılar. Bakın Ermenilerde bu katliamı yapanları söyledim size.
Evet.
Onları, onları herkes birbirini kullandı. Niye Fransızları suçlamıyorsunuz? Silahı veren kim? Hmm. Kendi asker elbisesini giydiren kim? Hmm. İşbirlikçi. Niye onu söylemiyorsunuz? E biz çünkü Avrupa topluluğuna üye olmak için elli yıldır aşağılana aşağılana o kapıda bekletiliyoruz.
Kuklacıyla uğraşmıyoruz.
Neyse konuyu değiştir istersen biraz, biraz
Şimdi Hrant Dink, ya Milleti Sadıka'dan Hrant Dink de çıkıyor. Mesela Paylan gibi zatlar da çıkıyor. Şimdi evet.
her toplulukta öyle var.